Siyaset nedir bilir misin? Siyaset, halkına yalan söylememektir. Dürüstlüktür. Allah'ın hükümleriyle insanların işlerini yönetmektir. Dünya derdinden feraha çıkartıp ahirete göç etmeni sağlamaktır. Ondan dolayı şeffaf, yalansızdır. Siyaset, La ilahe illallah'ı sevmektir. Ondan vazgeçememektir. Aklını, malını, namusunu, dinini ölüm pahasına korumaktır. Savunacağımdır. Bizi anlatır siyaset. Birbirini sevmekte, birbirine acımakta ve birbirini korumakta bir vücuda benzer. Allah için sevmeyi, kızmayı öğretir. Siyaset, dünyaya nizam vermektir. İnsanı, insana kul olmaktan kurtarmaktır. Allah'a kul olmaya davet etmektir. Batıl düzenlerin zulmünden korumaktır. Siyaset liderliktir. Menfaatini, istikbalini bir sandıkta saklamaktır. İzzeti Allah'ın yanında aramaktır. Hesaba çekilmektir. İnsanların dertleriyle dertlenip, ümmetim, ümmetim diye ağlamaktır. Siyaset fikirdir, ruhtur, kurtuluştur. İyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır. Değerlerine sahip çıkmaktır. Liderliği fikirde aramaktır. Siyaset umuttur, gelecektir. Acabaları bitirmek, emin olmaktır. Yani diyeceğim o ki, siyaset Allah'a karşı sorumluluktur. Hadi ver nusretini. Hadi ver.